Selam arkadaşlar. Ağva Kilimli'ye gidiyoruz. Ağva'ya gelip de e, Kilimli koyunu görmemek olmaz diye düşündük. Kilimli Caddesi'ndeyiz şu anda. İçeride bakalım bizi neler bekliyor. Bizi bir turnike karşılıyor. Ücretler nedir bakalım. Otomobil üç yüz, minibüs dört yüz, kamyon, otobüs. Bir, bir on beş dakikalığına ücret alıyor musunuz? Bir içeri girip çıkacağız da bir bakacağız sadece fotoğraf falan. on beş yirmi dakika diyelim. Tamam, teşekkür ederim. Arkadaşlar yirmi dakikaya ücretsiz girdik. Hafta içi gördüğünüz gibi çok sakin keçilerle
Hmm.
karşılaştık. Kızım, keçileri görüyor musun?
Evet. Çok tatlılar.
Çok güzel manzarası var. Daha önce de buraya gelip kamp yapmıştık biz. Aşağıda deniz kenarında. Buranın manzarası çok daha güzel. Evet, Karadeniz. Arkadaşlar Kilimli koyuna geldik. Manzarayı görüyorsunuz. İstanbul'a yakın Şile'ye bağlı Ağva beldesinin bir koyu. Uzaklarda olup da İstanbul'a gelmek isteyen, gezilecek yer arayan arkadaşlar buraya gelebilirler. Burada giriş ücretli, e, restoran var, tuvalet var, e, mangal yakmak, ateş yakmak serbest. Bir kapalı, güvenlikli bir alan olduğu için böyle gelen arkadaşlar da var karavanla. Çok güzel bir manzarası var. Manzara harika. Karadeniz. Her şeyiyle çok güzel burası.
Denizin ormanla birleştiği güzel bir yer. Ağva'ya çok uzak bir yer değil. Yaklaşık üç beş kilometre geliyoruz Ağva merkezden. Mescit var. V C'ler var. Sosyal, sosyal tesisler var. Ee, çok sık olmasa da masalar var. Ara ara. Böyle. Buradan gün batımı çok güzel görünüyor arkadaşlar. İster karavanınızla gelin, ister çadır kampına gelin, İsterseniz de günübirlik pikniğe gelin. Her türlü <laughs> gelime açık burası. Sessiz sakin ortamları seviyorsanız hafta içi gelebilirsiniz. Hafta içi bugün Ağva'da çok sakindi. Ee, hafta sonu biraz yoğun oluyor. Ama hafta içi bir hayli sakin. Sanırım buradan aşağı iniliyor. Ama tehlikeli olabilir. Çok berrak suyu var.
Biz karavanımızla geldik. Ama buraya karavanla gelmedik. Biz Ağva merkezde kaldık karavanla. Ee, buraya gezmek için geldik. Daha evvel de burada kamp yapmıştım. Ee, tekrar gelip görmek istedim. Doğasından hiçbir şey kaybetmemiş. Büfe var. Yine duş var. Lavabolar var. Çadırlar var. Keçiler var. Yani tam doğa içerisindesin. Giriş ücretleri yazıyordu. Otomobil üç yüz, dört yüzde büyük panel van araçlardı galiba. Diğerlerini tam okuyamadım. E, videonun ilk başında sanırım kayda almıştır. Oradan bakabiliriz. Şimdi geçerken de çıkarken de e, tekrar çekmeye çalışırım sizin için. Bakın, hafta sonları burası çok kalabalık oluyor. Buralarda e, çadır kurmaya, araç park etmeye inanın yer olmadığı zamanlar oluyor. Hayvanlar çok güzel. Bakın arkadaşlar, çadır kurmuş insanlar hafta içi buranın tadını çıkarıyorlar. Burası Kilimli Koyu arkadaşlar. Burası Kilimli Koyu'nun diğer cephesi. Böyle baktığımız zaman burada bir tesis var. Biz geçen yıl aşağıda kamp atmıştık. Kilimli Koyu'nun e, denize girilebilecek tek alanı burası bildiğim kadarıyla. Bakın burada çadır kuran arkadaşlar var. Vatandaşlar hafta içi, hafta sonu gelmişler. Hafta içinde değerlendirip duruyorlar burada.
Böyle mangal yakmak serbest şu anda. En azından burada serbest. Burada balık tutabilirsiniz. Çünkü balık tutanları da çok gördüm ben burada. Böyle patikadan gidip
Aşağıya bak, bayağı bir parça var.
sanırım burada mağaralar var. İstanbul'da dışından gelmek isteyen arkadaşlar kendi araçlarıyla gelirlerse navigasyona Kilimli Koyu yazıp gel, gelmeleri yeterli. Kendi aracınızla gelmezseniz e, sanırım Üsküdar'dan otobüs, Şile Belediyesi'nin otobüsleri geliyor. Üf, şu güzelliğe bakın. Şile Belediyesi'nin otobüsleri Ağva merkeze kadar geliyor. Ağva merkezden sonra buraya gelmeniz e, biraz sıkıntı olabilir. Ama kendi arabanızla rahatlıkla gelebilirsiniz. Bir tane balık tutan arkadaş gördüm orada. Hop. Adam öyle bir yere yerleşmiş ki kayanın ucunda. En güzel balığı o tutacak galiba.
Arkadaşlar burada bir patika yol buldum. Patika yoldan yukarıya çıkıyoruz.
Bana bak. Ya tutuyorum ben seni, sen sakin ol.
Teşekkürler. Ee, biraz önce girerken şey yapmıştım. E, YouTube'a koyacağım da sesiniz çıkıyor. Müsaade ediyor musunuz? Tamam, teşekkürler. Arkadaşlar Kilimli Koyun'dan çıktık. Çok güzel bir yer. Yine söylüyorum. Yeşilin maviyle denizle birleştiği bir nokta. Orman, deniz, doğa sevenler için çok güzel bir yer. Tavsiye ediyoruz gelmenizi. Özellikle İstanbul dışından gelip görmek isteyenler mutlaka Ağva Kilimli Koyun'u görmelidir. Teşekkürler.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right.
Kilimli Koyu Ağva merkeze yaklaşık beş dakika mesafede arkadaşlar.
Love like an ocean,
Yani çok uzak bir konumda değil. Siz de gördünüz zaten yollarını.
wild and free.
Tesislerden faydalanmak istemiyorsanız e, şehir merkezinden ihtiyaçlarınızı alıp gitmenizi tavsiye ediyoruz. Marketler var. Marketlerden alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Şehir merkezinde marketler var, yol üzerinde marketler var. Buralardan alışverişlerinizi yapıp öyle gitmenizi tavsiye ediyoruz. Orada bakkal yok. Sadece e, restoran, büfe var galiba. Başka da bir şey yok.
Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.